Ölüm gelince peri kızının kan kokan ellerinden, ölmemeye ne çare? Dikilince karşına kızgın, kırgın ve dimdik. Konuşmak ya da tek kelimeye sığınmak mümkün müydü? Avaz avaz haykırınca çığlıklarla kadın, sağır oldu adam. En güzel şarkılar son kez çınladı kulaklarında. Konuşmak istedi. Kelimelerle delicesine boğuşmak. Cılızdı sesi. Tek kelime etmeye bile çaresi yoktu. Yaralıydı adam. Kan damlalarına ter damlaları eşlik ediyor. Her saniyesinde ölümle yarışıyordu hayat. Ve ipek saçlı Azrail'e yenilmek an meselesiydi. Savaş çetin, savaşçısı yorgun. En beklenmedik anda geldi son hamle. Bitirdi tüm hayalleri. Son buldu tüm düşler ve öldü Azrail'e aşık adam. Aşk eliyle ölüm, Azrail diliyle edilen son kelamdı aşk. Aşıktı adam ve öldü.